Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkes yavaş yavaş geliyor sanırım. Bugün güzel bir program için yayın yapıyoruz. Biraz daha katılım olsun amacımıza <laughs> hep beraber söyleyeceğim. Hocam istek gönderdi. Hemen hocam alalım, başlayalım o zaman. Hocamın gelmesini bekliyorum. Mehmet ACIOĞLU. Umarım sorunsuz bir şekilde bağlanırız. Hocam hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sesim net geliyor değil mi hocam?
Evet, net geliyor. Benim ses de net geliyor galiba.
Evet, evet. Bugün Şanlıurfa Yazarlar Platformu'nun düzenlemiş olduğu Şairler Buluşması ve Şiir Gecesi programını yapmış bulunmaktayız. Siz de bu platformun aynı zamanda başkanısınız.
Evet, evet başkanım.
İlk önce sizle başlamak istedim. Mehmet ACIOĞLU, Sayın Başkanım, sizi tanıyalım ve platformu bize anlatır mısınız?
Evet.
Şu yapı, açılımı nedir? Ne yapmak istiyor? Amaçları nelerdir? Hedefleri nelerdir? Buyurun hocam, söz sizde.
Hemen. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Canlı yayınımıza katılarak bize destek veren ve bize zaman ayıran herkese teşekkür ediyorum. Şanlıurfa Yazarlar Platformu olarak yeni bir etkinliğe imza atmak istedik. Aslında pandemiden önce de bu etkinliklerimizin çoğunu yapıyorduk. Mesela kitap analizleri yapıyorduk, film analizleri yapıyorduk, editörlük yapıyorduk. Yeni kitap çıkarmak isteyen arkadaşlara önderlik ediyorduk. Ve bunlar hiçbir ücret almadan yalnızca yardım mahiyetinde bütün Urfa, Şanlıurfa'daki yazarlar, şairlerimize destek olarak yapıyorduk. Fakat pandemi sürecinde elimizde olmayan nedenlerden dolayı bunlara ara vermek zorunda kaldık. Çünkü toplu halde bir yerde bulunmamız veya etkinlik yapmamız yasaklandı. Genelde bir yasaklama geldi. Biz de bunu yeni şeyler üretmek için, yeni programlara imza atmak için bu canlı yayınlarla yapmak istedik. Ve sizin aracılığınızla da herkese teşekkür ediyorum. Emeğiniz için de teşekkür ediyorum. Bundan sonra birçok programımızı, etkinliğimizi canlı yayınlarda yapmak istiyoruz. Yine kitap analizlerimiz olacak. Bunun yanında film analizlerimiz olacak. Değişik yeni yazar arkadaşlarımızı davet ederek görüşlerini alabiliriz. Onlara nasıl yardımcı olabileceğimizi anlatabiliriz bu programlarda. Şanlıurfa platformu zaten bunun için kuruldu. Şanlıurfa Yazarlar Platformu. Zaten daha önce Yazarlar Birliği vardı.
Fakat böyle bir etkinlik ilk defa bizler tarafından gerçekleştirildi. Biz de bunu karşılıksız olarak Şanlıurfa'daki şair ve yazarlara destek amaçlı yapıyoruz. Ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bu etkinliklerimiz devam edecek. Bunun yanında Şanlıurfa'daki yönetimdeki arkadaşlarıma da, üyelerimize de, bu programlarda bütün emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Gerçekten herkesin emeği var ve bu emek karşılığı ödenmez aslında. Çünkü hiçbir karşılığını da almıyoruz bu dönemde yaptığımız çalışmalarla.
Evet hocam, gerçekten sizi tebrik ediyorum. Güzel bir oluşumun içerisinde bulunuyorsunuz. Yani şöyle diyorsunuz kısacası anladığım kadarıyla, pandemi var evet ama pandemi bize bir engel değil. Gerekirse sosyal mecraları, bütün alanları kullanacağız.
Evet.
Biz gayretimizi sonuna kadar götüreceğiz ki böyle de olması gerekiyor.
Evet.
Üretenin, üreticinin, ya bu ülkede yazar ne demek, şair ne demek, anlamı açıklaması budur işte.
Evet.
Ne olursa olsun en zor şartlarda bile üretebilmektir.
Evet.
Çünkü edebiyatımız çok zengin. En yakın Cumhuriyet dönemi şairlerinden ve yazarlarından örnekler verecek olursak bu yolda çok uğraşlar vermişler ve çok zorluklar geçirmişler.
Mutlaka.
Biz de onların üzerinden yürümemiz lazım.
Mutlaka.
Hocam eserleriniz var. Ben biraz araştırma fırsatı buldum.
Evet.
Aynı zamanda çok da güzel şiirleriniz varmış. Biraz tüyo aldım ben Osman Hoca'dan.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eserlerinizden bahseder misiniz? Ondan sonra bize güzel bir şiirinizden seslendirme yaparsanız çok mutlu oluruz hocam.
Tabii teşekkür ederim. Bizim hemen amacımı da kısa bir cümlede açıklayayım amacımızı. Kültürleri birleştirmek ve zenginleştirmektir. Farklı kültürler daima zenginliktir. Biz bunun üzerine kurulu bir çatıyız. Evet, eserlerim var. İşte 4 tane kitabım var, 3 tane romanım var. Bir kitabım yeni çıktı, bu kitabımız Ölüm Meleği. Yeni çıktı. Bir şiir kitabımız var. Memleketimin İnsanları diye. Lanetli Mühür diye bir romanımız daha var. Geçen 2 yıl önce de çıkardım. Islak Umutlar var. Bu 4 tane kitabım, eserimiz var. İnşallah diğerlerini de yakında çıkarmaya devam edeceğiz. Hem şiir yazma çalışmalarımız hem kitap yazma çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah güzel şeylere imza atarız bütün herkesle birlikte.
İnşallah hocam. Aslında romanlar, şiirler benim şu an çok ilgimi çekiyor da yayını bir saate endeksledik ve 3 arkadaşla bu programı gerçekleştireceğiz dedik.
Evet, evet. Evet.
Herkese kısıtlı zamanlar ayırdık. Başka zamanda kesinlikle onların detayını da sizden almak isteriz.
Belki, evet. Evet.
Buradan baktığımda da çok böyle resmi bir insan görünüyorsunuz hocam. Eğitimcilik falan var mı sizde?
Var, eğitimciyim. Bir okulda yönetici olarak çalışıyorum. Eğitimci, yazar olarak da kendimi şey yapıyorum. Mutlaka var yani, olmaz olur mu? Eğitimden gelen bir insanın mutlaka bir şeyler de yazması lazım bence.
Kesinlikle kesinlikle hocam. Bu süreçte siz eğitimcilerin çok zor bir döneme girdiğini görüyoruz. Gerçekten
Evet.
mücadeleniz, bu EBA olsun, canlı yayınlar olsun, Zoom'lar olsun.
Evet, evet.
Yani öğrencilere bir şeyler katabilmek, hala onları eğitebilmek bayağı bir gayret sarf etmek istiyor. Zor bir süreç ya.
Evet.
Allah sonumuzu hayretsin.
Risk. Aynı zamanda riskli bir şey ortam. Kalabalık bir ortam.
Evet.
Evet, bu önemli. Ama biz yine de görevimizin başındayız. İnsanlara yardım etmeye devam edeceğiz. Bu bizim işimiz. Öyle diyelim.
Ama hocam şeyi çok hoşuma gitti. Siz amaçlarınızdan bahsederken kültür falan dediniz ya. Ben Urfa'yı çok iyi bilirim. Çok gelir giderim Urfa'ya. Gerçekten kültür şehri, mükemmel bir yer.
Evet.
Ben çok seviyorum. Yani Urfalılara gerçekten böyle bir platformu kurmak, böyle bir amaç içerisinde hedeflerine koşmaya, kendilerini böyle azmettirmeleri mükemmel bir oluşum. Sizi yürekten tebrik ediyorum. Hocam sizden bir şiir alalım.
Evet.
Ondan sonra bir şiir daha alalım.
Olur.
Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Sen gidince, sen gidince üşümüş de ellerim yüreğime yağan yağmurlardan. Hücrelerimde sensizliğin dikenleri yeşerdi küf kokulu baharlarda. İplere astım artık soğuk acılarımı. Kanarken içimdeki yaram, ölümü avuçlarıma sıkıştırdım sen gidince. Sen gidince safran sarısı düşler kaldı avuçlarımda. Vurgunlar yedim hep sol yanımdan. Mavi düşlerin pasaklığında, dilimin ucunda ıslandı gülüşlerim. Zemheri ayında ağıt yüklü bir bulut, anadan doğma bir kar yağar beni yasa boğan. Islanır aniden kipriklerim, sığınırım o an bulvarların buğulu ışıklarına. Ve gökten kızılca bir kıyamet kopar üstüme sen gidince. Sen gidince bir kıvılcım alır yüreğimi, yanar ince ince. Gömülür karanlığa ışıldayan gözlerim, kaybolur umutlarım, düşlerim. Zamana yenik düşer bedenim. Dökülür yüzümden gülüşlerim. Islanır maviye çalan umutlarım. Ve bir alevin sıcaklığıyla sarar beni tüm acılarım sen gidince. Sen gidince şehre bir yalnızlık, yüreğime bir ağrı düşer sabahın felç olmuş şafağında. Havada ıslak türkülerin izi kalır. Ve çığlıklarım yükselir tutsak ayın gölgesinde. Yarına umudum yok artık. Çarmıha gerilmiş gözlerime sarı yağmurlar yağar sen gidince. Sen gidince sürgüne gönderilmiş yüreğimden çığlıklar yükselir apansız. Yanar dilimin ucundaki ezgiler. Kayıp gider avuçlarımda maviye çalan anılarım. Acıdan nasır tutmuş gözlerimden ince yağmurlar düşer bedenime. Şimdi soğuk bir duş alıyorum kızgın güneşin bakışları arasında. Bir yanık kokusu sarar beni, alevlenir bedenim sensiz doğan güneşle. Bastığım her toprak zehirli çiçekler açar sen gidince.
Sen gidince kaç zemheri sardı, kaç fırtına vurdu beni yüreğimden, anlıyor musun? Ve bir martının çığlığı düşerken düşlerime acımı okşayıp hep sustum. Renksiz, soluksuz bir ölüm seçtim kendime. Gece gelirken üstüme ruhum anılarımın altında kaldı sen gidince. Evet. Birinci.
Hocam yüreğinize sağlık. Pür dikkat sizi dinledim. Ya müthiş bir kurgu üzerine yazılmış bir şiir ve demişsiniz ya, sen gidince demişsiniz ya.
Teşekkür ederim.
Demek ki gitmesi gerekiyormuş. Gitmeseydi bu şiir doğmazmış. Yalnız muhteşem imgeler ve ahenkler beni benden aldı. Şöyle söyleyeyim. Bir iki dizeye ömrümün yarısını bıraktım.
Teşekkür ederim.
Diyor ya, küf kokulu baharlarda ömrüm ölümü avuçlarıma sıkıştırdım. Ben orada bittim. Vallahi bravo. <laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim. Hocam çok güzel ya. Vallahi alabiliriz bir tane daha.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. O zaman ikinci bir şiir daha okuyayım. Bu sefer de diye, ölüm sana yakışmadı oğul diyelim.
Tabii.
Düşlerimdeki ateşler tutuşurken yüreğimde acılar isyana dönüşür. Ateş yalnız düştüğü yeri yakmaz oğul. Yürekleri yakar, umutları yakar. Şehirleri yakar, insanlığı yakar. Yüreğimin yangını vururken ayaklarıma bir kaldırım taşı öksüzlüğünde alevlenir kirpik uçlarım. Yokluğun bir çığlık olur çatlayan dudaklarımda. Buza çalar yüreğim, kan kokarken gecenin nefesi. İklimlerin soğuk yediği zamanlarda senin ince gülüşlerindi benim baharım. Ölüm sana yakışmadı oğul. Yüreğimde deli bir kasırga esiyor. Uçurumlara yürüyorum, tutan yok ellerimden. Hasretini ekerken düşlerime, dudaklarımda yetim kaldı gülüşlerim. Her nefeste büyüyen acılarım kapanmaz yaralar açıyor tutsak bedenimde. Gün kayboluyor bulutların ardından. Karanlığa sığmıyor geceler oğul. Biliyorum şimdi çok uzaklardasın. Kim bilir hangi baharda. Bir gök kuşağına sarılıp yatmışsın. Ve ben vurgunlar yiyorum yokluğunda. Ellerim kan çiçekleri topluyor. Ölüm sana yakışmadı oğul. Çığlıklarım ortak oluyor sensiz geçen gecelere. Yapraklarımda süzülüyor gözyaşım. Poyrazlar esiyor yüreğimde. Kaybettim ince gülüşlerimi içime sığmayan acılardan. Gözlerim karanlıkta bir zindan. Dört yanım alevlere teslim. Avuçlarımdan nefes alıyorum. Umudu buz tutmuş gölgelerde. Kaynarken içimdeki özlemim, mevsimlerim yasa boğuluyor. Ve ben seninle yaşamayı sevmiştim. Mavi göğün sonsuz boşluğunda. Ölüm sana yakışmadı oğul. Evet.
Hocam gerçekten yüreğinize sağlık. Bir acı, bir feryat ancak bu kadar güzel anlatılırdı.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Bizi, eyvallah.
Emeğinize sağlık.
Bizi bayağı duygulandırdınız hocam ya.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah diğer programlarda daha çok okuruz.
Hocam ben inşallah şöyle yapacağım. Sizden sonra Halil Orhan Aslan hocamızı alacağız da şu an ben de aşka geldim.
Evet. Evet.
Ben de size bir şiirle eşlik etmek isterim yani.
Tabii ki. Memnun olurum.
Orada bir yine siz bir fon açarsanız ben de bir şiir okuyayım. Bu şiir
Tamam.
rahmetli üstadlarımızdan Abdurrahim Karakoç'a ait bir şiirdir.
Evet. Evet.
Sevdaya sesleniş diyelim.
Allah.
Evet.
Evet.
Sevdaya sesleniş diyelim. Müthiş bir şiirdir. Ben çok severim bunu. Bakalım.
Evet.
Tut ellerimden diyor. Fırat'tan incedir sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niyet ak güvercin vuslat gökyüzü. Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza, yele, yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa. Beraber geçelim tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla gürûb. Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim tut ellerimden.
Evet.
Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın hakkın sesini. Sonsuz mutluluğun penceresini. Beraber açalım tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman korkusundan işte onları. Beraber seçelim tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak, kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet. Beraber kaçalım tut ellerimden.
Evet.
Ya
Güzel bir şiir. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
eyvallah hocam. Hocam katılımınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyif aldım. Urfa'ya geldiğim zaman da inşallah yakından tanışmak isterim.
İnşallah. İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Eğitim hayatınızda ve edebiyat çalışmalarınızda başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Buradan özür dilerim.
Teşekkür.
Ben panele çok bakamadım. Uzak durduğu için devamlı tebrikler geldi. Devamlı size övgüler geldi. İyi akşamlar dileyenler oldu. Kusura bakmasınlar lütfen. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Evet. Herkese teşekkür ediyorum katıldıkları için. Evet.
Hocam şimdilik Halil Orhan Aslan hocamızı alacağız. Size iyi akşamlar dileyelim.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Size iyi bakın kendinize. Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, Mehmet hocamız gerçekten müthiş şiirleriyle geceyi resmen aydınlattı. Ben çok feyizlendim kendisinden. Müthiş duygular yoğunluğu yaşadık. Sıradaki konuğumuz Halil Orhan Aslan hocamız. Hocam burada mısınız? Sizi yayına alalım bakalım. Evet hocam buradadır. Bir istek atıyoruz. İnşallah Mehmet hocamın az önceki sorun olmadığı gibi yayında, bağlantıda yine aynı şekilde bağlantıda sorun olmadan bir gerçekleştiririz bunu. Canlı yayınlarda çok problem yaşıyoruz bu konularda biz. Evet. Halil Orhan Aslan hocam. Sabırsızlıkla seni bekliyoruz.
Merhabalar,
Hocam, iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar Murat Bey.
Merhabalar. Nasılsınız hocam?
Sağ olun hocam. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk sizi buraya davet ettiğimiz için. Teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocam, rica ederim. Hocam, Halil Orhan Aslan'ı biraz tanıyabilir miyiz?
Hocam, Halil Orhan Aslan üniversite mensubu. Üniversitede görev yapıyorum. Şanlıurfalıyım. Edebi çalışmalarımız var. Öncelikle edebi alanda şu anda program yaptığımız için o alanda kendimi biraz tanıtayım. Şiir, aforizma ve hikaye, roman türü yazar kitaplarım var. Ayrıca köşe yazıları, ulusal ve yerel basında köşe yazıları yazıyorum. Onun dışında Aforizmalar isminde bir kitabım var. Özdeyiş veyahut da güzel sözler. Tamamı bana ait olmak üzere. Yani memleketin kültürünü veyahut da kültürümüzü ileriye taşımak için Kültür Taşıyıcıları adı altında bir çalışmamız var. Onun dışında madde bağımlılarıyla ilgili onun şeylerinde bulundum. Onun dışında bütün sosyal içerikli programların hemen hemen hepsinde görev almaya gayret ediyorum. Mümkün mertebe memleketimize, ülkemize, kültürüne ve insanlığa faydalı olmak için gayret gösteriyoruz.
Çok güzel hocam.
Teşekkür ederim.
Bilinçli, duyarlı, kendini ifade edebilen, bu hayata niçin geldiğini ve niçin bu hayatta bulunduğunu, amaçlarını, gayelerini, ilklerini kendine ilk edinmiş, hayata tutunmuş bir insansınız. Ve çok güzel tanımladınız kendinizi.
Teşekkür ederim.
Anladığım kadarıyla sosyal sorumluluk projelerinin içerisindesiniz.
Çok sağ olun.
Duyarlı yüreğinizden dolayı, acılara hep tanıklık ettiğinizden belki de, coğrafyanın belki de utanç verici kaderlerinden dolayı, bir de eğitimci ahlakınız, bakışınız gerçekten sizi farklı bir boyuta ilerletmiş.
Kesinlikle. Mutlaka.
Edebi ve ilmi anlam dediniz. İlmi anlam çok dikkatimi çekti. Muhakkak geniş bir zamanda bunu yine konuşmak isterim. İlme benim de çok merakım var fakat her şey nasip olmuyor.
Evet.
Müsait olması gerekiyor insanın. Hocam siz hececi misiniz, serbestçi misiniz şiirde?
Doğru, doğru değil. Ben serbestçiyim genelde.
Hmm. Böyle ilim falan deyince dedim acaba serbest dedim.
Serbest şiir yazıyorum.
Doğru. Doğru.
Yo, yo, serbest, genelde serbest stilde yazıyorum. Yani mümkün mertebe akıcı, işte konuşma tadında o şekilde yazıyorum. Yani dörtlüklere fazla takılı kalmıyorum. Tabii dörtlükler de oluyor bazen.
Ya tabii bazen bazı dizeler vardır ki tutsaklığı istemez, özgür olmayı ister. Onu rahat bırakmak gerekiyor.
Yani ben de biraz
Bazen de bazı kalıplar vardır.
evet,
Bazen de bazı kalıplar vardır. Muhakkak hocadır. Buyurun hocam.
biraz özgür ruhluyum. Yani böyle nasıl anlatayım? Kalıplara gelmeyen bir yapım var. Doğru neyse doğrunun peşindeyim. Doğru olmak için çaba gösteriyorum. Yani bunun için de kimsenin sizi değil, sizin ne yaptığınız önemli. Ona bakıyorum. Ve bu şekilde bir yaşam felsefesi içerisinde devam ediyorum ben.
Evet, kesinlikle.
Bu arada, evet hocam, bu arada biraz rahatsızlığım var.
Harran Üniversitesi'ndesiniz değil mi hocam?
Sesim de düşmüş. Mazur görün siz ve dinleyiciler. Kusura bakmasınlar.
Hocam, hocam yüreğinizin güzelliği sesinizi de güzelleştiriyor. Sorun yok.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hocam o zaman sizi çok fazla da yormak istemiyorum. Zaten içinde bulunduğumuz Şanlıurfa Yazarlar Platformu müthiş bir şekilde kurulmuş ve düşünceleri harika.
Estağfurullah.
Ben hayran kaldım. Mehmet Hoca'dan az önce onun özetini geçtik. O zaman sizden böyle şiir alalım hocam.
Tamam hocam, hay hay. Bu arada platformun başkan yardımcılığı ve derginin editörlüğünü yapıyorum. Onu da söyleyeyim şeye. Bu arada ifade edeyim. Onun dışında şiiri amatörce yazıyorum. Yani kendimce yazıyorum. Haşa şair değilim bakın. Haşa şair değilim ben. Önce haşa şair değilim diyeyim.
Ya
Çünkü diğer büyük üstadlarımıza saygısızlık olur.
hocam
Ben yine de aklımın yettiğince, dilimin döndüğünce bir şeyler kararladım. 3-4 kitap, yani 5 kitap yazdım. Artık beğenilerinize sunarım inşallah. Güzel olur. Öyle tahmin ediyorum.
inşallah. Evet. Tevazunuz, hoşgörünüz gerçekten mükemmel.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Buyurun hocam. Merak ettim bu şiirleri.
Peki bu akşam biz özlemlerimize, sevgilerimize birer selam göndererek şiirlerimizi okuyalım mı?
Olur tabii ki, buyurun.
Evet. Şiirimizin ismi Sen Olmalı. Bu akşam her cümleme, her satırıma seni ne kadar çok özlediğimi yazmalıyım. Paragraf başım sen olmalısın ve noktayı senle koymalıyım. Her şey sen kokmalı, sen olmalı her şey. Hatta içimin acıyan yerini bile bulup adının üstüne yara bandı koymalıyım. Hayalin temizlemeli kirlenmiş düşlerimi. Paslanmış kulaklarımda senin sevdaların uğultusunu canlandırmalıyım bu saatler boyu. Ve her geçen anım senle dolmalı. Saate hiç bakmadan anlamalıyım kaç olduğunu. Dakikam sen olmalısın. Saniyem sen. Anım sen. Yoluma çıkan her şey senden geçmeli. Bir kez baktığım her köşede seni andıran bir şey görmeliyim. Seni yaşamalıyım. Seni kanmalıyım. Sana doymalıyım. Seninle gecelerin anlamını çözmeliyim. Seninle aynı sabaha hasretini yazmalıyım. Kanım olmalısın, yol yol damarlarımda akan. Nefesim olmalısın, canıma can katan. Gölgem gibi adım adım peşimden koşan. Ruhum olmalısın, yalnızlığım kokan. Hep sen olmalısın hayatımda. Düşümde, gerçeğimde, saatimde, günümde, ayımda, yılımda. Geçmişimde, geleceğimde sen olmalısın. Sen olmalı içtiğim bir suyun, yudum suyun azizliğinde. İçime çektiğim her nefeste bin sen olmalı. Seninle yatmalıyım ve her gün bitimi seninle uyanmalıyım sabahlara. Tarihlere yazmalıyım seni. Takvim yaprakları dolmalı, taşmalı seninle. Benzettiğim her güzel şey senden utanmalı. Yani gül yüzlüm her şey sen olmalı. Hatta noktayı bile sana yazmalıyım. Seni yaşamalı, seni kanmalı ve sana doymalıyım gülüm. İlk şiirim bu.
Hocam, hocam <laughs> mükemmel, her şeye sen demişsiniz vallahi. Bu gerçekten çok şanslı bir insanmış. Mükemmel ifade ettiniz. Hatta diyor ya, hayalim temizlemeli kirlenmiş düşlerimi.
Evet.
Bu kadar böyle masum bakmışsınız, bu kadar böyle sevap bakmışsınız ki hayal bile yapamamışsınız sevdaya.
Evet. Yani hocam, zaten sevda temiz olmalı, düzgün olmalı. Sevda has olmalı, saf olmalı, duru olmalı. Sevdanın özünde herhangi bir sıkıntı olsa sevda olmaktan çıkar. Ben öyle bakıyorum.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Eskiden aşıklar vardı. O zamanlar televizyonlara çıkar, aşıklar atışması olurdu, bilir misiniz?
Doğrudur hocam.
Evet. O zaman bize şu an bir atışma, böyle tatlı bir atışma, bir şiir de ben yapayım, üstüne bir şiir de sen yap abi.
Lütfen, lütfen buyurun.
Şimdi ben de bir şiir işlemiştim yıllar önce. İçinde bulunduğum durumdan kendime şikayetler edindim. Şuydu şikayetim. Yani beşeriyetin bana vermiş olduğu acıyı bir türlü anlamlandıramamıştım aslında. Çünkü ben ilahi anlamda bir yaratıcıyı her zaman kabul edip iman ettiğim için bu kadar beşeriyetin beni yormasını çok abes bulmuştum.
Evet.
Sonra bu şiiri doğurmuştum. Şöyle başlıyor.
Detaylarının tespitinden düştüm bu hale. Keşfinden yakıldı üzerime gece. Bir mum ışığında kirpik uçlarını öperken hayalimde, yüzyıllar öncesi söylenen şarkılara benzettim sana. Tarif büyüdükçe ızdıraplar kan revan oldu gönlüme. Ben bu divaneliği hangi kavimden seçtim benliğimi? Zeytini rengi bir sevdanın çıkmaz bendinde, alemi dertlere gebeleyim neyin denginde? Uslanmazsın ey gönül, imtihanın intizamda, şikayetin beşeri gamda. Yani biz düzendeyiz hocam, biz düzenimizi bozmak istiyoruz.
Evet.
<laughs>
Doğru. Evet, evet. Hocam biliyorsunuz bölgemizin özellikle ülkemizin bir çocuk gelin sorunu var biliyorsunuz. Ve bu bölgemizin, memleketimizin kanayan yarası.
Evet.
Aslında genelde kültürel ağırlıklı bölgemizi kaleme aldığım, yani kaleme alıyorum, o şiirlerden kaleme alıyorum. Gerek köşe yazılarında gerek şiirlerde. Yani sokak çocuğu olsun, işte çocuk gelin olsun, töre gelini olsun, kan davası olsun, onlarla ilgili eserlerimiz var. İsterseniz ben şimdi çocuk gelin diyeyim.
Tabii buyurun hocam.
Issız bir akşamüstüydü. Dili tenha bir coğrafyada yüreğim yandı anne. Bu zulme susulduğu gün insanlık ölmüştü. İnsanca diye bir dil vardı ama kimseler kullanmıyordu anne. Kuytularda ağlamaktan karanlıktır rengim. Aydınlansın diye kaç kez güneşe asıldım bir bilsen. Kaç tövbe, kaç pişmanlık kurtarır söylesene. Ziyanda bırakmış bu halimi anne. Ne çok yazıp yazıp bırakmışım çekmecelere bir bilsen. Her çektiğim acıdan bir parça çıkıyor. Denize kum dökmüşüm meğer anne. Sabrı damla damla işledim ruhuma. Kelimeleri yutkundum sustum. Silgisi yoktu galiba bu hayatın. Alın yazısıdır bu. Ancak yaşarsın dediler anne. Hayatım buruşmuş bir resim gibiydi. Çerçevede duran sensin diyorlar bana. Bir ona bakıyorum bir kendime. Ya aynadaki kim daha söylesene anne. Oysa alnı öpülmemiş bir gelin duvağında telli duvaklı gülmeyi ne çok isterdim anne. Biliyor musun anne? Artık ezberledim acıları, merak etme. Anladım ki üç öğün yemek yemekle büyümezmiş her zaman insan. Üç öğün gözyaşı içmeliymiş kimi zaman anne. Biliyor musun anne? Canım yandı, solum yandı, nefesim tıkandı. Bir numara büyük geldi bu hayat bana anne. Beni sil baştan doğursana anne. Bu da çocuk gelinlerimize.
Hocam yüreğinize sağlık. Gerçekten çok iyi ifade etmişsiniz. Maalesef böyle acılarımız, kederlerimiz çok var. Coğrafyaya has olmaması gereken şeyler.
Evet.
Umarım insanlar eski düşüncelerinden arınır. Daha yenilikçi, daha doğru, daha böyle bu hayata uygun bir şekilde adımlar atarlar. Hocam sizi tanıdığımıza çok memnun olduk. Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Dinleyenlere, katılımcılara, size ve Osman Bey özellikle ve Yazarlar Platformu'nda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılımcılara da çok teşekkür ediyorum. Şiir tadında bir gece diliyorum. Size de zahmetleriniz için çok sağ olun.
Ne demek hocam? Her şey gönlünüzde olsun.
İyi akşamlar.
Yüreğiniz telaş görmesin.
Evet, sağ olun. İyi akşamlar size. Sağ olun.